Erkekler evinde
Hı?
benden önce girdin ya.
Hı hı.
Neydi tepkiler?
Şoka girdiler. Sedat bakıyor. Luca nerede? Burak bakıyor. Luca nerede? <laughs> Hepsi böyle bir kere de seni sordu. Çağrı ayrılmıştınız diyor falan oradan atıyor. Yani böyle bireysel girerse bilmem ama birlikte gelmedik. <laughs> Niye bozdun ya?
İnandılar mı sence?
Niye bozdun ya? Geldiğinde için.
Yavrucuğum içeri girmişim nasıl <laughs> yani?
Tam da hayır, ben dedim ki benim ondan haberim yok dedim. Ama bireysel olarak onu da çağırdıysalar bilmiyorum.
Kızım hani sevgili olduğumuzu şu an tüm dünya biliyor ya.
Tamam olsun, ben yalanladım. İçeride az önce girdiğimde dedim.
Kendi kendine yalan demişsin sen yani.
Sonra şey dediler hatta, yani çıkan haberlerin bazıları yalan olabiliyor, barışma haberleri. Evet dedim. Yani öyle bir durum şu an söz konusu değil dedim. Gayet <laughs> ciddiydim yani. İçeri girecektin. Abi ya bana burada olduğunu söylemeyecekler. <laughs> Söyleyecekler dedim. Ben girmeyecektim diyecektim falan. Yani güzeldi. Olurdu.
Gelecek miydin yani?
Ne?
Diyelim ki öyle bir şey oldu. Gelir miydin?
Nereye? Eve mi?
Seni zorluyorlar gelmen lazım eve diye.
Hayır. Tabii ki de hayır. Aradılar daha önce de gelmedim ona bakarsan.
Diyelim ki ayrıyız ama. Diyelim ki ayrıyız.
İstemiyorum dedim. Hayır. Ben bunu seninle de konuştum. Tartıştığımızda da hatırlıyor musun? Konuşuyorduk. Çağırırlarsa. Biz seninle hatırlıyorsan tartıştık. Küstük hatta. Ayrıydık demeyin de ayrılmadık. Küsken de aradım seninle dedim. Bak böyle bir durum var dedim. Eve girmeyi düşünmüyorum, girmeyeceğim. Sen dedin gidecek misin? Hayır dedim. Sonra tekrar aradılar birkaç gün sonrası. Biliyorsun zaten. Niye soruyorsun? Bana bakarsan öncesinde de aradılar.
Diyelim.
Yok dedim. Hiçbir şekilde öyle bir durum olmazdı yani.
Bilek selam verdi mi?
Hı? Ben bakmadım, selamlaşmadım bile.
Bilek selam verdi mi?
Yani ilgilenmedim o tarafla.
Bilek muhabbeti döndü.
Bak tekrar söylüyorum, şu Tuğba'yla gerçekten yapma ya. Kes diyaloğu artık.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Beni değerlendiriyor. Konuşmadığım şeylere eğer bir şey söyleyeceğim.
Ya konuşma.
Söylediği şeylere eğer cevap vermezsem yarın öbür gün insanlar onu yanlış algılayacak, anladın mı?
Ya verme.
Nasıl verme?
Laubali olma.
Kes diyorum.
Ne yani, bizim tanışma yolumuz olmadı. Direkt sevgili diye girdik diye sen
Nedir yani?
çıkma teklifi etmeyecek misin?
Nasıl yani? Böyle şeyler benden böyle şeyler mi?
Gel, kalk, şunu al, çıkma teklifi et buradan bana.
Ama bu çok ciddi olur.
Olsun ya, bu sevgililik olsun.
Bu kadar bu ciddiyeti gerçekten yarın öbür gün bir şeyler olursa hani evlenmeyi.
O zaman hayır. Hayır, hayır, bu sadece böyle bir çıkma teklifi olarak biz bunu algılayalım. Sevgililik. Eve ilk girdiğimiz andan bir sevgililiğimizi ilan edelim. Geçen tanışmaydı.
Kızım bak ben bu işi beceremem, tamam mı bak.
Sevgili tanışma. Hadi haberim yokmuş gibi gel.
Ben düz bir adamım, tamam mı bak ben bu işi beceremem yani.
Hadi haberim yok, bilmiyorum.
Kuzey Tekinoğlu misali düşün.
Dur bir dakika, hadi bilmiyorum.
<laughs> Rotinde.
Roti. <laughs>
<laughs> Bak şeyim bile değişti. Normalde Roti derim ya.
Agalarla takılmaya gelmiyorsun. Roti.
Dur.
Yaparsın. Güveniyorum. Haberim yokmuş gibi. <laughs>
Dur. Gerildim.
Hadi güzel bir şey.
Roti.
<laughs> Roti.
Bil bakalım ne yaptım.
Ne yaptın? Ama çökmen lazım. Çök.
<laughs>
Niye böylesin ya?
Nasıl olacak? Tamam dur bekle.
Bak doğum günü hediyemi verirken de bu şekildeydin.
Mardinli'yi bırakıyorum. Bak Mardinli'yi bırakıyorum.
Mardinli'yi bırak, İtalyan erkeği gibi gel.
Hemen şuradan gidip geliyorum. İtalyan oluyorum bekle.
Çabuk. İtalyansın ama unutma.
Bebeğim. Ne haber? Ne kadar güzel olmuşsun bugün.
<laughs> Evet.
Sana ne aldım bak.
Sen ne aldın diye çıkmadı.
Benimle çıkar mısın?
Benimle bu
<laughs> Doğru parmağı taktım değil mi?
Evet doğru.
Benimle tanışma yolunu bitirip sevgili olur musun?
Evet. <laughs> Oh, tamam artık sevgiliyiz. Sevgiliyiz.
Ucuza kapattık bu işi.
Sevgililik. <laughs> Yine bedava.
Güzel oldu. Ailevi sıkıntılar da vardı. <laughs>
<laughs> Vallahi beleşe getirdin yine.
Ay. Ya biraz şurayı darlayalım.